Bilgi Evim Emre V R. <laughs> Wow, oh my god.
Tek seçenek Genshin gibisin aynı ya. Kesinlikle. Teşekkürler Emre. Cidden bunu duymam gerekiyordu. Monika bu sefer kazanamaz. Hadi bu döngüyü kıralım. Bu arada ya arkadaşlarımızı kurtarmanın bir yolu yoksa o zaman fuck this shit man. Ne diyeyim yani? Yani bu şekilde her şeyi değiştirebilir miyiz bu oyunla ilgili? Onu da onu yeniden yapabilir miyiz? Bilmem. Hadi Sayori. Peki peki. Say- Ne oldu lan? Beraber mi aynı evde kaldınız? Allah Allah. Ne yapmaya çalışıyor? Hayır. Bunu kendim yapacağım. Neyi lan? Oğlum bir hızlı gidiyor ama. Aa, hayır. Bütün hafta sonunu harcamak mı istiyorsun? Hı hı. Bırak yardım edeyim. Ne de olsa bu benim televizyonum. Ve tamamdır. Bekle, bu kadar kolay mıydı? Evet. Aa, bunu nasıl yapamadım? Çünkü sen salaksın. Evet. Hayır Sayori değilsin. Televizyonu çok fazla kullanmadım o kadar. Neyse, hadi başlayalım. Sayori ve ben yatağa oturuyoruz. Allah Allah. Bana bir hikaye bir yerden tanıdık geldi. <laughs> Burada televizyonu görebiliyor musun? Evet. Öyle olduğunu sanmıyorum. Buraya gel. Emin misin? Eğer eğer gelirsem sikişebiliriz. Buraya gel. Tamam o zaman. Film başlıyor. Neden bilmiyorum ama bana bir yerlerden çok da... Natsuki and Chill'dendir. İsse. Hı, çok teşekkürler. Neden? Bana karşı çok iyisin. Bu şekilde seninle zaman geçirmeyi seviyorum. Sayori. Gülümsememe engel olamıyorum. Vatan gülüşü. Ben de öyle Sayori. Biraz konuşurken film başlamış bile. Bir kız odanın içinde duruyor. Evet duruyor ve hepsi bu. Ne demek hepsi bu lan? Başka bir şey olmuyor. Gay. Sayori neden? Bekle. Bu kız Sayori gibi bu görün bu kız Sayori gibi görünüyor. Kalkıp televizyona yaklaşıyorum. Sayori bu senin odan mı? Cevap yok. Sen Sayori bu mu? Ama bu kız kendi Sayori bu. Yine cevap gelmiyor. Sayori sen gözlerimi hissedemiyorum. Televizyonda galiba Sayori'nin odasında Sayori kendini yaparken gördük. Neden ise? Neden beni kurtarmadın?
Sayori ne? Oha, hatırlıyor mu? Yapmadın çünkü bir böcekten başka bir şey değilsin. Kurtaramayacak bir böceksin sen. Hayır, lütfen dur. Herkes senin yüzünden tekrar ölecek. Lan ne oldu amına koyayım? Bu hayatla lanetlendin sen. Bu sen değilsin. Olamazsın. Tekrardan doğacaksın. Her şeyi tekrar ve tekrar göreceksin. Kaçamazsın Issei. Bu senin lanetin. Bu, bu acı. Ulan ne güzel yatakta. Emre senin yüzünden lanetlenecek. Ha? Ben. Kaderin düşündüğünden daha karanlık. Videonun başlığı olabilir la. Sanırım bu iyi değil. Aa, yazmak düşündüğümden daha zormuş. Şiir paylaşım zamanına kadar hazır olacak mıyım? Şiirimi bitirmeye henüz çok uzağım. Ve bu benim ilk gerçek şiirim. Şiir yazmak için hep oyun menüsünü kullanırdım. Hala yapabilirim ama artık kullanmak istemiyorum. Kendi şiirlerimi yazmak istiyorum. O gördüğümüz şey kendi içimizde yaşadığımız bir olay mı? Yoksa gerçekten yaşadık ve bizi buraya mı attı? Ve galiba unuttuk. Galiba unuttuk. Bekle, bu gülünç hissettiriyor. Şunu deneyelim. Hayır ya, bu daha kötü oldu. Başka bir deneme. Monika bunu yapıyor sonuçta. Ee, onu tarzını denemeye çalışmak doğru mu? Yani o doğru kişi mi? Kızların tarzını denemek hoş fikir. Bunu seveceklerdir ama Monika, bunu onu affetmek gibi buna hazır değilim. Bu doğru gelmiyor. Tamam Monika. Anlaşıldı. Şiirim için bir fikrim var. Ne ola ki? Hey Emre, dışarı çıkmak ister misin? Çıkalım. Niye kendi kendine konuşuyorsun ama yakalanmadı. Evet, ya Monika. Umarım o da bir sınıftadır.
Hala diğer insanları görememek hakkında sorunlarım var. Görmemek. Asla bu şekilde yalnız olmak istemedim. Aa, burası farklı bir yer la. Geçen yıl okulun bu kısmına gelirdim. Yani ben ve Monika aynı sınıftayken. Aslında Monika ve ben aynı sınıfta olmadık. Tüm bunlar sadece bir yalan değil. Yalan dağı. Sadece bu aptal oyun için arka plan hikayesi. Eski sınıfımız hala orada mı? Merak etmeden duramıyorum. Gir, bak. Şey, hadi kontrol edelim. Hangisi bizimkiydi? Bu değil. Sanırım o arttı. Aa, sanırım burada kesin bir şey olacak. Aa, güzelmiş lan sınıf. Pencere falan dışarı detayım. Farklı görünüyor. Kendimi arkadaşlarımla konuşurken hatırlıyorum. Sadece iki ya da üç kişi. Ama yüzlerini bile hatırlamıyorum. Çok zaman geçtiği için mi? Bilmem. Olamaz. Ben o yılı yaşamadım. Sadece benim için büyük bir yalan. Ulan bir yalan diyorum, bir yaşadım diyorsun yani. Bir masaya dokunuyorum. Yeni gibi duruyor. Bu sınıf diğerleri gibi durmuyor. Bekle, burayla ilgili bir sahne hatırlamıyorum. Bir dakikalığına sadece duruyorum. Sınıfa bakıyorum. Okulu daha önce bu noktadan görmemiştim. Evet, ben de bir farklı yani. Camdan dışarı bakıyorum. Pembe ağaçlar her şeyi kapatıyor ama bir önemi yok. Pembe miymiş? Biliyorum ki ağaçların ardında hiçbir şey yok. Peki yeterli. Gitme. Sana muhtacım. Cebinde para, dilinde yalan. Ahmaklar. Tekrar cama dönüyorum. Bir şey mi oldu? Oradaki şey ne? Kanka ben bir şey göremiyorum. Yok. Şurada bir şey var ama. Ne? Bu ne? Şöyle. Şurada bir sanki insan silüeti var lan. Değil mi? Orada olmaması gereken bir şey var. Bu çok. Nereden bilmiyorum ama bunu biliyorum. Bana bir şeyleri hatırlatıyor. Kötü şeyler. Çok fazla kan akıyor. Ama ben camda bir şey göremiyorum lan. Şu mu acaba? Gözleri onu öldürmüşüm gibi bakıyor. Hangi göz? Neresi? Şu mu lan? Kim bu? Buna kim gülüyor? Bu komik değil. Bu tamamen... Ah bir ben görebilsem. Ben. Ben yapabilirdim. Hayır. Ben yine mi? Defol kafamın içinden. Get out my head. Başımı elimde tutuyorum. Diğer elimde masanın üstünde. Sersemlemiş gibiyim. Hala orada mı? Kim orada mı? Ah bir görsem. Hatırlıyorum. Bu acıyı hatırlıyorum. Bu resmi hatırlıyorum. Onun gibiydi. Ve bu, bu da Monika, Yuri, Sayori, Gül. Ruhun çoktan kırıldı. Ruhun çoktan kırıldı. Ruhun çoktan kırıldı. En alta tıkla amına koyayım. Evet.
Ne için bekliyordum lan ben? Aa, eski sınıf mı hala orada mı acaba? Hadi bakalım. Hangisi bizimdi? Bu değil. Bu. Hayır, bu da değil. Başka sınıf var mı ki? Bu da değil. Ha, sanırım burada değil. Belki sadece bir arka plan hikayesiydi. Güzel. Görsel çeşitliliği memnun etti beni. Merdivenlerden yansıyan ışık çok hoş bir görüntüye sebep oluyor. Oğlum bize meleman spawn point noktaları var galiba. Yani restart diyor, sonra devam ediyor. Kötü lan. Kötü. Ay. Rahatlatıcı bir durum. Bana hiçbir sorun yok mu gibi hissettirdi. Neden bilmiyorum ama çok yorgunum Emre. Merdivenlerde oturuyorum. Sana gerçekten gece söylediklerimi hatırlıyor musun? Oyunu yeniden yapmaktan bahsediyordum. Ciddiyim ya. Başka seçeneğimiz yoksa. Daha iyi hale getirmek için oyunu yeniden yapabiliriz. Ayrıca onlar benim gibi uyanabilir. Ama bu onlara yaparsam acı hissederler mi? Yapabiliriz. Her şey için dikkatli olmalıyız ama eğer oyun üzerinde onları kontrol sahibi olursak olur. Bu gece kontrolü Monika'dan alacağım ama aceleci olmayacağız. Bu oyunun dosyalarını yeniden yazacağım. Aslında güzel bir background hikayesi var. Yani minimum altı saat var aslında böyle bir modun lan. Hakikaten bak yani. Yapsalarmış keşke. Neyse. Onu da ben pek oynamazdım. Türkçe'ye çevrilmesi zor olurdu. Ee, ama bundan çok daha hata yapmaktan korkuyorum. Umarım bu konuda haklıyımdır. Issei kim bu? Ha? Birisi arkamdan bana kim olduğunu görmek için de Nats'mış. Tek başına mı? Aa, hiç. Ya sen sınıfta değilsin. Sınıf mı? Ne diyorsun sen ya? Ders zamanı değil ki. Aa, cidden mi? Saati hiç kontrol etmedim. Şey, eminim şimdi kafasının içinde benim hakkında yok bence düşün. Neyse, ne sormuştun? Şş, dedim ki burada ne yapıyorsun? Sınıfın burada değil değil mi? Aa evet, sadece yürümek istedim. Sıkıldım. Emin misin, bir şeyler geveliyordun. Yenilemek gibi şeydi eminim. Ayrıca tam olarak ne umuyorsun? Ee, Natsuki her zamanki gibi değil. Muhtemelen bunlardan fazlasını duydu. Aa, evet. Umarım konuştuğumuzu anlamamıştır Emre. Ya bu önemli bir şey değil be. Şiirim hakkında konuşuyordum. Peki. Yani cidden bugün şi- için şiirim var. Tabii ki. Ya sen bugün için bir şey yazdın mı? Tabii ki yazdım. Unuttuğumu mu sandın? Hayır, yani sadece kendi şiirim hakkında pek emin değilim. Heyecanlıyım. Sorun yok, mükemmel olmak zorunda değilsin. Bu herkes için birlik sefer. Herkesin kendi şiirleriyle bazı problemleri var. Güzel, Nats normale bağladı. Yani sen senin de mi var oğlum? Benim şiirimden eminim. Yazmada ne kadar başarılı. Hı, peki. Hadi bakalım. Sayonara. Ama o çoktan gitti bile. Umarım herhangi bir hata falan yapmam. Göreceğiz.
Şimdi şunu bir otomatiğe al. Hadi bakalım. Emre, bu kez olanlar hakkında ne düşünüyorsun? Bilmem. Bir şeyler olacak ama hissediyorum. Ve o bir şeyler olduğunda patlatmayı düşünüyorum. <laughs> Çok severim bunu yapmayı ya. Aha Monika. Monika gel götüne bir patlatayım Monika. İnşallah ekrana bir şey olmaz ha. Monitöre fırlatacağım. İyi, monitöre gelmedi. Kırar mırar amına koyayım. <laughs> Akşam akşam uğraşmıyor. Evet, Monika'ya patlattım. Monika'ya bakıyorum. Endişelenme. Ne biçim video lan bu? Bir yere gitmiyorum. Yüzümü çeviriyorum. Yuri her zamanki gibi kitaba dalmış. Sayori bir şeyleri yazıyor ve Natsuki mangasını okuyor. Her şey yolunda. Monika endişeli şekilde bana bakıyor. Sorun mu var? Aa, yo, her şey yolunda. Ben sadece şey gibisin. Ciddi. Ciddi? Hayır, sadece etrafa bakınıyorum. Ne için? Tekrardan kızlara dönüyorum. Herkes şu an mutlu gözüküyor. Burası onlar için oldukça önemli bir yer olmalı. Aa, haklısın. Herkes burayı çok seviyor. Yani herkes birbirini de seviyor. Tabii ki hepimiz arkadaşız. <clears throat> Ya sen Monika? Arkadaşlarını onlar kadar önemsi önemsiyor musun? Tabii ki öyle. Emin misin? Ben, sen sözünü tuttuğun için teşekkürler ise Monika bir şey söylemiyor. Umarım bu senin için aşırı zorlayıcı olmaz. Alışkın değil ki edebiyata bir anda giriş yapmak yani. Adama bir alışma süreci falan yok. E, hak ediyor orayı da. Sayori bu bana bu yılı bir kulübe falan katılmak istemediğini söyledi falan. Bizi ciddiye alamazsan sonuçlarına katlanırsın. E, tamam, Nat senden tırsıyorum ben. Monika sesini ayarlamaya çalışıyor. Aa, Natsuki mangalarını kulüp odasında saklayan birine göre fazla büyük konuşuyorsun. Man... <laughs> Oğlum. Kawaii. Endişelenmeyin arkadaşlar. Issei eğlendiği sürece elinden gelenin en iyisini yapar. Ankara işlerini işlerde ben sormadan yardımımı koşar falan. Evet.
Olabiliriz Yuri yani. Tabii ki yaptığı şeyin farkında değil. Onu biraz utandırıyorsun. Aa, üzgünüm Yuri. Issei haklı. Sorun yok. Şimdi her şey yolunda. Issei, ben bir şey getirdim senin için. Aa, ben mi? Evet, nasıl da unuttum. Şey burada Yuri çantasından bir kitap çıkarıyor. Dışlanmış hissetmemeni istedim. Evet evet. Kitap. Ee, büyük göz verdiyse o e, Exit müzikteki kütüphanedeki okuduğu kitap. Yani o bu kitap mı? Ama bu kitabı kesinlikle okuyacağım. Neyse, kendine göre bir hızını okuyabilirsin. Bakalım bu modda festival olacak mı la? Keşke olsa. Hı. Bu bana verdiği kitap değil mi? Temel olarak liseye giden ve uzun zamandır kayıp olan kız kardeşiyle taşınan bir kız hakkında. Makarov'un Kütüphanesi diye bir kitapmış. Ancak bunu yaptığı anda hayatı gerçekten tuhaf bir hal alıyor. İnsan deney hapishanesinden kaçan bir eee, grup insan tarafından hedef alınıyor falan. İyi, üç bin izlenmiş bizim short. Shortları seyredin. Devamlı short atıyoruz. Bir iki ay böyle short atmaya devam ederiz. Ondan sonra gene galiba videosuz kalacağız. yüzde yetmiş üç daha yüksek ve short görüntülenmesi almış. Güzel güzel. Ne yaparsan yap çoğu ilişkisi parçalanıyor ve hayatı paramparça olmaya başlıyor falan. Hmm.
Kitap okuyorum ayağına Yuri'yi kesiyorum. Yuri, özür, çok özür dilemiyor musun? Öyle mi? E, yapmak istemedim. Affedersin. Yani o çok tatlı değil mi? Şunu deneyelim. Onunkini de ne kadar sıramı kaydırıyorum. Sonra kitabımı ikimizin arasına koyuyorum. Ee, olur sanırım. Yuri kendi kitabını kapatıyor. O kadar yaklaşıyoruz ki omuzlarımız neredeyse birbirine değiyor. Sol elim bir araya giriyormuş gibi geldiğinde kitap açmak için sağ elimi kullanıyorum. Sanırım böyle sayfaları çevirmek zor olacak. Hallederim. Yuri sol eliyle kitabın sayfalarını tutup üst köşesinde boş ve işaret parmağından ye- tamam. Ya, o göğsünü kapatma bebeğim ya. Sağ taraf için ben de aynısını yapıyorum. Bu şekilde ben de sayfayı çevirince o da parmaklarını sayfayı tutuyor. Şu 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 şu. Bu cidden dikkatimi dağıtıyor. Sanki nefesini yüzünde hissedebiliyorum. Hmm, hazır mısın? Aa, evet. Unut gitsin. Önemli bir şey değil. Sorun değil. Okumayı bitirmedin değil mi? Okuman benimkinden uzun sürüyorsa senin için beklerim. En azından bunu yaparım. Sen bana bu kadar karşı nazik davranırken en azından bunu yapmalıyım. Ne?